Hakan Demir görüntüledi.
Bu projenin içinde olmak gerçekten çok güzel bir duyguydu.
Zaman çok hızlı geçiyor.
Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Daha önce de böyle bir projede yer almadım. Ama böyle bir projede yer almak gerçekten anlatılmaz bir şey, mükemmel bir şey.
Bu cümleler 1915 Çanakkale Köprüsü'ne emek verenlere ait. Kedi yolunda ya da yüzlerce metre yükseklikteki kulelerde geçti mesaileri. Hava şartlarına aldırış etmeden devasa köprünün yapımında görev aldılar.
İnşaat süreci hem boğazın genişliği hem de iklim şartlarının etkisiyle hayli zordu. Ancak çalışmalar 7 gün 24 saat kesintisiz biçimde devam etti. Tasarımcılar, mühendisler, koordinatörlerin yanı sıra sahada bizzat gece gündüz demeden aktif çalışan binlerce personel de bu tarihi yapıya ortak oldu.
1915 Çanakkale Köprüsü'nün Gelibolu ve Lapseki şantiyelerinde 649'u mühendis, 5000'e yakın personel görev aldı.
Buraya Çanakkale, Lapseki'ye gelişim 2018 Haziran ayıydı. Haziran ayında buralar tutluktu derler. Tutluktu gerçekten, hiçbir şey yoktu. Ama şu anda koskocaman görkemli bir köprü var.
Boğazın ortasında kulelerin yükselişine, bir yapının nasıl oluştuğuna şahit oldular.
En eski halini de biliyorum. Yani burada hiçbir şey yokken, henüz şu an bulunduğumuz şantiye bile yokken buralara geldik. Köprünün yani bebekliğinden itibaren bu büyümesine şahit olduk diyebiliriz.
65 bin ton ağırlığındaki blok temellerin hatasız yerine oturtulması işçiler için ayrı bir heyecandı.
Denizin tam ortasına oturulması gerekiyor onların. Eğer orada bir küçük bir hata çıkmış olsaydı bu yapının hiçbiri olmayacaktı. Ve hepimiz ağzımızda nefesimiz hani heyecandan olacak mı olmayacak mı? O günkü operasyon çok önemliydi ve onu da çok çok başarılı bir şekilde hallettik.
Başarının arkasındaki büyük emeğe zaman zaman iklim şartlarına karşı verilen mücadele de eklendi.
Yaklaşık 4,5 kilometrelik bir kedi yolumuz var. Ve orada bazen o kadar uzun süre vakit geçiriyoruz ki temel ihtiyaçlarımızı da orada karşılamamız gerekiyor. İşe birazcık ara verip yemeğimizi orada yememiz gerekiyor. Hatta platformların bazı kısımlarında seyyar şekilde bırakılmış tuvaletler var. İşçiler ve orada çalışan bizler saha mühendisleri hepimiz aslında kedi yolunda yaşadık, platformlarda yaşadık diyebiliriz.
Binlerce çalışanın elinin değdiği simgelerin köprüsü planlanandan çok daha önce kullanıma hazır hale getirildi.
İlk başından 4 sene geriye döndüğümüz zaman, şimdi bir de 2022'den baktığım zaman mutluluk, gece gündüz 24 saat fırtına, yağmur, çamur, hiçbir şeyi önümüze engel çıkmadan gururlu, mutlu bir şekilde buraya kadar başarıyla geldik. Yani bu bir mutluluk, bunu yaşamak lazım.
Zaman çok hızlı geçiyor. Yaklaşık 5 sene oldu. Gerçekten çok kısa sürede ekip olarak çok güzel işler başardık burada. Tarif edilemez bir mutluluk.